İyi geceler arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Ee, herkese merhabalar. Bu videoyu ya sabah izleyeceksiniz ya da gecenin bir saatinde izleyeceksiniz. Maalesef ard arda S P K onaylı izahnameler geldiği için bizler de durmadan çalışıyoruz. Ee, sizlere video atmak için hafta sonuna rahat rahat izlersiniz. Şimdi S P K'dan onaylı izahnameler gelmeye başladı. Öncelikle ÇATES, bunu yapacağız. Ondan sonra ee, diğerini yapacağız. Şeker daha gelmedi. O da gelince onu da yapar hazırlarız arkadaşlar. Bu videoda neler göreceksiniz? ÇATES, e, ÇATES elektrikle alakalı halka arz bilgilerini anlatacağız. Kaç lot düşer onu anlatacağız. E, yorumumuzdan bahsedeceğiz. Bakın çoğu halka arz kanalında ya da çoğu borsa kanalında yorum yapmazlar arkadaşlar. Şirketten bahsetmezler. Sadece kısa özet net bilgileri verirler geçerler. Biz E, videolarımızda hep aynı düzen gidiyoruz. Şirketi tanıtıyoruz. Ne iş yapar ondan bahsediyoruz. Kendi yorumumuzu katıyoruz. Kaç lot düşer, ne kadar tahminde bulunuyoruz ki bu zamana kadar hiç yanılmadık. E, ne dediysek çıktı yani. Belki bir iki tane yanılmışızdır. Bakın hala üstad çalışıyor, bana mesajlar atıyor. Ondan kaynaklı videoyu güzelce izleyelim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde izleyelim. Atlamadan geçerseniz bütün bilgilere sahip olursunuz. Şirketin ne iş yaptığını öğrenin arkadaşlar. Yatırım yapacağınız hiç değilse yani şimdi beş on, beş altı tavan da yapsa beş altı tavanda bile yatırım yapacağınız şirketi bilin arkadaşlar hangi şirket olduğunu. Evet, ÇATES Elektrik'te başlıyoruz. Halka arz tarihimiz otuz Kasım bir Aralık. Hemen takvimden söyleyeyim. otuz Kasım Perşembe, bir Aralık'ta Ee, Cuma. ÇATES diye geçecek kodu. Halka arz edilecek lot otuz üç milyon elli bin lot. Halka arz büyüklüğü bir nokta sekiz milyar. bir milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon sekiz yüz yedi bin beş yüz. Ödeme şeklinde T bir ve T iki yok. Şimdi yeni e, borsaya giren arkadaşlar oluyorlar. O yüzden e, yeni gelen arkadaşlara da buradan bilgi vermek isteriz. T bir ve T iki demek hisseyi sattıktan sonra nasıl iki gün sonra geçiyor hesabına? Bu T bir ve T iki de o demek. Hisseyi sattıktan sonra, hisseyi sattıktan bir gün sonraki para ya da iki gün sonraki para. Anlatabildim değil mi? Bilmediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz bir şey varsa aşağıya yazın arkadaşlar. Bilgi aktaralım size. Ee, hisseyi sattıktan bir gün sonraki parayla ve iki gün sonraki parayla, yani T bir ve T iki ile giremiyorsunuz arkadaşlar. Boşta paranız olması lazım. Hisseyi sattıktan sonra parayla olmuyor. Hisse, fon, mevduat blokajları var. Onlarla katılabilirsiniz. Halka arz fiyatı elli yedi lira on beş kuruş olacak. Aracı kurum, info yatırım, menkul değerler, iskontosu yüzde yirmi, dağıtım yöntemi bireysele eşit dağıtım olacak. Şimdi yatırımcı gruplarına, tahsisat oranlarına e, bakalım.
Bireysele yüzde yetmiş ayrıldı. yirmi üç milyon yüz otuz beş bin lot ayrıldı. yüzde yirmi, yüzde yetmiş ayrıldı. Gayet güzel. Bakın burada da dikkat etmemiz gereken, şimdi söyleyeyim. Yurt içi kurumsala da yüzde yirmi ayrıldı. altı milyon altı yüz on bin lot. Aydem Grup çalışanlarına yüzde iki. Hadi iyisiniz <laughs> varsa kanalda. altı yüz altmış bir bin lot. Gayet güzel lot oranı. Yurt dışı kurumsallara da yüzde burası on sekizi sekize düşürmüşler. iki milyon altı yüz kırk dört bin lot ayrılmış durumda. Yani bireysele yüzde altmıştı yetmiş yapmışlar. Yurt dışında yüzde on sekizde yüzde sekize düşürmüşler. Bireysele yüzde yetmiş olması güzel. Şimdi halka arzlarda tavan bozma olayı genelde kurumsallarda daha fazla olduğu zaman oluyor arkadaşlar. Bunu gördük. Ne kadar çok böyle lotu az olup bireysele de çok fazla veriyorsa o zaman tavan tavan serilerinin güzel gitmesini bekliyoruz. Bu halka arza da yani şirket güzel, sıkıntı yok. Ee, ama tavan serisinin gitmesi anlamında yüzde yetmiş, yüzde seksen vermeleri güzel oluyor. Şimdi hangi aracı kurumlardan talep yapılabilir? Bakın önemli arkadaşlar. Dikkatlice dinleyelim, pardon. A bir, Acar, Ahlatçı, Ak, A L B, Alnus, pardon özür diliyorum. Şöyle e, Alnus, şurada kırmızı yaptıklarımda yok. Siyah yaptıklarımda var. E, kırmızıların arasında bakın garanti var. Garanti Bankası'ndan giremeyeceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Garanti bu halka arza katılmamış. E, o yüzden giremeyeceksiniz. Buraya info yazmışız ama yanlışlıkla yazmışız. Zaten info yapıyor. Garantiden giremeyeceksiniz. Garantiden giremeyeceğiniz için de şeye dikkat etmeniz lazım. Şimdi okuyayım e, burada. Alnus, Ata, Anadolu, Bizim, Deniz, Gedik, Global, Halk, İ C B C, İ N G, Info, Integral, İş, Investas, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Pilip, Piramit, Q N B, Şeker, Tacirler, Tera, Tribe, Türk İş, Ünlü, Vakıf, Yatırım Finans, Ziraat Bankası, Yapı Kredi, Sanko. Bunlar var. Garanti yok, T E P yok, Vakıf yok, Alternatif, Burgan, Garan, e, Galata, Ahlatçı, Ak, A L B, bak, Akbank bile yok. Yani şu üçü Ak, T E P, Garanti, Vakıf. Dört tane kurum yok. Buraya dikkatli olmanız lazım. Şu anlamda lot sayısını biz hesaplamıştık biliyorsunuz ki. Şimdi göstereyim ben size. Bakın burada lot sayısını hesaplamıştık. Ba-, e, hangisi? Çatalağzı termik santrali. Dedik ki on dokuz milyon. Burada on dokuz milyon mu yazmışız? Bir saniye. Kaçtı? Doğru değil mi? Yanlış değil burası. Bir dakika. Ha, bireysele orası yüzde altmışla hazırlanmış burası. E, burayı e, yüzde altmışla hazırlandı. on dokuz milyon lot diye hazırlandı. Burası değişti doğal olarak. Bunu kaç yapacağız? O, yirmi üç milyon yüz yet-, yirmi üç milyon, e, yüz otuz beş oldu burası. Şurayı düzeltelim.
yirmi üç milyon yüz otuz beş bin oldu burası. Şimdi burada biz yirmi üç milyon yüz otuz beş bin yaptık. yüzde yetmişe dağıtılacak dedik. Lot sayısı otuz üç milyon elli bin. Dağıtılacak lot yirmi üç milyon yüz otuz beş bin. Tabi burayı yüzde altmışa göre hazırladık. Şimdi burada kaç lot düşer kısmına gene geleceğiz. Şöyle devam edelim biz. Öncelikli olarak halka arz geliri ve kullanım yerini söyleyeyim. Şirket ihraç, ihraç edilecek yirmi dört milyon yedi yüz doksan beş bin T L nominal değerli pay karşılığı elde edilecek kaynaktan halka arz faaliyetleri düşüldükten sonra kalan kısmın tamamını mali borçlarının azaltılması amacıyla mevcut kredi borçlarını oluşturan e, tarihli kredi sözleşmesi kapsamında borçların geri ödenmesinde kullanmayı planlamaktadır. Yani arkadaşlar yüzde yüzünü borç ödemede kullanılacak bir halk, bir tane şirketimiz e, halka arz olmuş. Hayırlı olsun. Adamlar borcunu kapatacak. Ee, yani ne bileyim. Önemli taahhütler. beş işlem günü boyunca halka arz fiyatından günlük bir milyon altı yüz elli bir bin adet alım emri girilecek demişler. Bir yıl boyunca bedelli bedel sermaye artırımı yapılmayacak. Şirket ortakları bir yıl boyunca pay satışı yapılmayacak demişler. Birazcık da şirketten bahsedelim. Büyümekte olan ülkemiz sanayisinin artan elektrik enerjisi ihtiyacına karşı katkı sağlamak üzere Zonguldak Çatal, Çatalağzı'nda kurulan Çatalağzı Termik Santrali bugün toplam falan fistan e, yıllık üretim kapasitesiyle milli kaynakların elektrik üretim fay elektrik üretiyor arkadaşlar. Elektrik arz güvenliğinin sağlanması için mini, milli kaynakları kullanan santralimiz Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yaklaşık yüzde iki nokta yirmi beşini karşılıyormuş. İlk ve tek yerli taş kömürü santrali olan Çatalağzı Termik Santrali, Zonguldak gibi Türkiye'deki en zengin kömür rezervlerinin olduğu lokasyonda bulunuyor. Deniz kıyısındaki konumu ile benzerlerinden ayırıyor. bin dokuz yüz kırk altı yılında termik santral olarak kuruluyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında ekonomik ömrünü tamamlayarak kapatılmasının ardından devreye alınan ÇATES B santrali üretim yerini alıyor. Ağır sanayide kullanılmayan bölgenin taş kömürünün enerji üretiminde değerlendirilmesi için kurulmuş. Artan enerji ihtiyacını yerli üretimle sağlamanın önemli, öneminin bilinciyle de e, falan kazanlarına uygun niteliğindeki yakın bölge kömürleri de besliyor. Tamam, burayı anladık. Yani elektrik üretiyor arkadaşlar. Tüm çevre standartlarına uygun üretim yapan santralin soğutma suyu denize yaptırılan bir me- e, mendirik sayesinde durgun sudan pompalarla alınmakta. Santralde kullanılan kazan besleme suyu ise Dereköy mevkindeki göletten geliyor. E, tasfiyehanede işleme tutulan bu su saf su haline getirdikten sonra sisteme veriliyor. Yani kısacası arkadaşlar elektrik üretiminde kullanılıyor. Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yaklaşık yüzde yirmi, yüzde iki nokta yirmi beşini karşılayan bir şirketten bahsediyoruz. Finansal tablolar ve fiyat tespit raporunu size Üstad özetleyecek. Şimdi onu dinliyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz.
Merhaba arkadaşlar. ÇATES Elektrik'in finansal tablolarını ve fiyat tespit raporunu sizlere ben özetleyeceğim. Şöyle finansal tablolarına baktığımızda şirketin hasılatı yıldan yıla artmış görünmekte. iki bin yirmi bir yılında altı yüz otuz milyon bir hasılat varmış. iki bin yirmi iki yılında bu hasılat üç milyar üç yüz elli iki milyona yükselmiş. Şöyle üçüncü çeyrekler itibariyle de bakalım. Aslında, aslında fiyat tespit raporunda ikinci çeyrek finansal tablolar var ama e, sizler e, kamu aydınlatma platformunda e, Bağımsız Denetim Kuruluşu'nun elinden geçmiş olan üçüncü çeyrek rapor da var. Üçüncü çeyrek finansal sonuçlar da var. Ona da bakabilirsiniz. Ben o yüzden üçüncü çeyrek finansal sonuçlarıyla karşılaştırdım. Çünkü daha doğru bir sonuç olması açısından. E, geçen yıl şirket e, ilk üç çeyrekte iki nokta iki milyarlık bir hasılat elde etmiş. Bu senenin ilk üç çeyreğinde ise iki nokta dokuz milyarlık bir hasılat elde etmiş. Brüt kar tarafında ilk üç çeyreğe kıyaslayacaksak örneğin burada e, iki bin yirmi bir yılında zarar varmış yirmi iki milyonluk. E, iki bin yirmi iki yılında yedi yüz altmış bir milyon brüt kar varmış. Geçen yıl üç çeyrekte dört yüz on dokuz milyonluk bir brüt kar varken bu sene brüt kar beş yüz otuz milyona yükselmiş burada. Net dönem karına baktığımızda iki bin yirmi bir yılında yüz altmış dokuz milyon zarar var. iki bin yirmi iki yılında iki yüz doksan dört milyonluk bir kar var. iki bin yirmi iki yılının ilk üç çeyreğinde yüz milyon kar varken kalan son çeyrekte yüz doksan dört milyon kar etmiş. Yani bir enerji şirketinin son çeyrekte bu kadar kar etmesi hani neye bağlı olabilir? iki bin yirmi iki yılında e, enerji e, gerçekten tavan yaptı. Tamam bu ama son çeyrekte iki yüz, yüz doksan dört milyonluk bir kar artışı var. Bu yılın ilk üç çeyreğinde de dört yüz milyon. Nerede yüzde üç yüzlük bir artış var. Gayet iyi kar etmiş şirket. Onu söylemek lazım. F K oranı on beş seksen beş. E, sektörün F K'sıyla birebir aynı. Yani enerji üreten şirketlerin F K'sına baktığımızda birebir aynı. E, burada enerji e, teknolojisi üretenlere veya enerji sektörüne malzeme üretenlere, üretenlere bakmamak lazım. Bizi yanıltır. E, piyasa değeri defter değeri bir altmış dört. Sektörün piyasa değeri e, defter değerinden daha iskontolu, daha uygun görünüyor. Şirketin en büyük sorunu finansal borcu. Toplam finansal borcu iki buçuk milyar. Neredeyse hasılatına yakın e, bir finansal borcu var. Bu da birazcık can sıkıcı, birazcık açıkçası tat kaçırıyor diyebiliriz.
Evet, fiyat tespit raporuna geldiğimizde ise burada üç tane e, metot kullanılmış. Bir tanesi indirgenmiş nakit akımları metodu, diğeri yurt dışı çarpanlar, biri de BIST termik santraller metodu. Çan iki termik santralleri de herhangi bir ağırlık verilmemiş burada. E, dolar üzerinden bu üç yüz dokuz milyon dolardır. İndirgenmiş nakit akımında değere bakarsanız üç yüz dokuz milyon dolar olarak bulunmuş ve şirketin değeri elli dokuz T L olmuş. Çan iki termik santrale göre şirketin değeri olması gereken değer seksen dört T L'ymiş örneğin. E, yurt dışı çarpanlar değerine göre beş yüz elli üç milyon dolarlık bir değeri bulunmuş. yüzde on ağırlık verilmiş. Burada da yüz beş T L'lik pay başına bir değer bulunmuş. Ben olsam burada yurt dışı çarpanlar değerini hiç kullanmazdım. yüzde on çok düşük de ağırlık olsa kullanmamak daha makul olacaktı. Çünkü iskontoyu arttıracaktı. BIST termik santraller değerinde işte burada Çan iki termik santrali dediğimiz orada dört yüz kırk dört milyon bir değer bulunmuş. yüzde otuz ağırlık verilmiş. Orada seksen dört T L'lik bir değer bulunmuş. Bunların hepsini topladığımızda yetmiş, ortalama yetmiş bir lira kırk dört kuruşluk bir şirketin pay başına değeri bulunmuş ve buna yüzde yirmi iskonto uygulandıktan sonra elli yedi lira on beş kuruş bulunmuş ve nihai değer de iki yüz doksan dokuz milyon dolar olarak bulunmuş burada. F K iki bin yirmi üç altıncı ayda F K on bir nokta yedi bulunmuş. Ya bu çarpan analizde tüm hepsinin değeri. E, makul mü? E, yani ben normalde biliyorsunuz bunu taslak izahnamesinde zaten elli yedi lira on beş kuruşu bulmuştuk burada ama burada sanki biz termik santrallerde hiç alınmasaydı, yurt dışı çarpanları hiç alınmasaydı e, doğrudan tamamını e, indirgenmiş nakit akımlarına göre ya da yüzde altmışını indirgenmiş nakit akımlarına göre alınıp e, diğer kalan yüzde kırkını da e, BIST enerji sektörüne göre alınabilirdi. Burada sadece BIST termik santraller alınmış. E, burada makul ve iskontolu olması açısından indirgenmiş nakit akımları veya BIST e, enerji sektörü olması daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Evet, herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar.
Evet, yorumumuza gelecek olursak halka arzdan şirketin kasasına brüt bir nokta bir milyar dört yüz on yedi milyon T L girmesinden dolayı artı iki puan. Fiyat istikrarı planlanmamakta. Ancak Parla Enerji tarafından beş gün süreyle halka arz fiyatından demiştik bir, bin altı yüz elli bir bir milyon altı yüz elli bir bin lot alım emri girilecek. Bu da artı tabii ki olumlu bir şey. Artı iki. Şirketin halka arz gelirinin büyük kısmını borç ödemesinde kullanılacak olmasından dolayı eksi bir. Halka arz sonrası F K oranı on beş seksen beş. Sektörün F K oranına yakın arkadaşlar. Şirketin P D D D bir altmış dörttür. Sektörün F K oranı ise iki nokta yirmi sekiz. Yani düşük şirketin P D D D'si. E, artı bir. Ekim ayında A U F'un kaldırılması enerji üreten şirketlerin karlılığına olumlu yansın, yansıyacaktır. Artı iki. Şirket kömür maliyetlerini aşağı çekmek için maden sahası yatırım yapmış. Artı bir. Çevre duyarlılığı, A B D yeşil enerjisinin desteklenmesi ve Paris İklim Anlaşması'nın imzalanması durumunda termik santrallerin kapsam, e, kap, kapanma riski bulunmakta. Eksi iki. Şirketin finansal borcu iki nokta beş milyardır. Çok yüksek arkadaşlar. Eksi bir. Katılım endeksine uygun. <laughs> Yani diğerleri de keşke uygun olsaydı ama diğerleri uygun değil arkadaşlar. Yani şey değil, uygun değil. Ee, hangisiydi adını getiremedim şimdi. Batı Ege uygun değil. Şeker yatırım daha gelmedi. Batı Ege uygun değil. Halka arza verdiğimiz puan dört. Uzun vadeli olarak yatırım yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Buradan soranlar varsa bu halka arzda bizim için alıp e, belirli bir süre gittikten sonra satılacak bir halka arza benziyor. Kaç lot düşer? Şimdi bakın arkadaşlar, Agrotech yüksek teknoloji halka arzına sonuçlarında üç milyon kırk sekiz bin doksan beş. Ekos üç milyon iki yüz seksen sekiz bin yedi yüz otuz. Bin yatırımlar üç milyon kırk sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuz. Halka arzlara, sonuç halka arzlara birazcık düşüş oldu. Katılımın ortalaması üç milyon yüz yirmi sekiz bindir. Çates halka arzına yirmi üç milyon yüz otuz beş bin lot bireysel yatırımcılara ayrılmıştı, değil mi? yirmi üç milyon, evet yirmi üç milyon lot bireysel yatırımcılara ayrılmıştı. Ee, hop nereye gitti? Bir dakika. Şöyle. yirmi üç milyon yüz otuz beş bin lot bireysel yatırımcılara ayrıldı. Halka arza üç milyon civarında bir katılım olacağını düşünüyoruz. Fakat şimdi buraya dikkat etmemiz gerekiyor. üç milyon kişi başvurursa yirmi üç milyon yüz otuz beş bin e, lota üç milyon kişi başvurursa, şurayı değiştireceğiz arkadaşlar bunları. üç milyon kişi başvurursa yedi sekiz lot düşer. Yani dört yüz lirayla dört yüz elli yedi lira arasında bir şey düşer. İhtiyatlı aç olması açısından on beş lota kadar girebilirsiniz arkadaşlar. Niye? Garanti yok. Ak yok. E, T E P yok. Bundan sonra vakıf da mı yoktu? Vakıf da yok herhalde. Vakıf da yok. Yani bunlar olmadığı için üç milyon başvuru belki hani çok belki yukarıya doğru çıkmasa bile, yani iki buçuk milyon olsa bile bölün üç, yirmi üç milyonu hemen şuradan bölelim.
yirmi üç milyon yüz otuz beş bin bölü iki buçuk milyon desek dokuz. Yani, e, on lot. Paranız varsa on iki on üç lot. on beş lota kadar yolu var. on beş lota kadar paranız varsa başvurabilirsiniz. Bizim tahminimiz yedi sekiz lot, bilemedik on lot. Siz dersiniz ki benim param var, on beş lota kadar başvuru yapabilirsiniz. Zaten on beş lot da arkadaşlar ne kadar para yapıyor? on beş çarpı kaç liraydı bu hissenin fiyatı? elli yedi nokta on beş, sekiz yüz elli yedi lira para yapar. Evet, halka arzla alakalı olarak vereceğimiz bilgiler bunlardı. Halka arz otuz Kasım bir Aralık tarihinde, e, yapılacak. Herkese bol kazançlar arkadaşlar. Bir sonraki halka arzları da tekrardan bu şekilde güzelce video haline getirip sizlere aktarıyor olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. elli bin aboneye çok az kaldı. Ee, çok mutluyuz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Destekleyen herkese teşekkürler. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Bir de ricamız var. halka arz gündem nokta com adresimizi ziyaret ederseniz orayı da çok geliştiriyoruz. Geliştirmeye başlıyoruz. Sitede istediğiniz şeyleri alta yazın yorum olarak. Onları oraya eklemeye gayret gösterelim. Hepimiz yararlanalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Hoşça kalın.